Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şimdi buz pateninden geliyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben buz patenine gidiyorum. Şimdi ben buz pateninden geldim. Gelirken markete girdik. Markette A101'e girdik. Yeni gelmiş şöyle bir şey buldum. Şimdi şöyle Top Joy diye koydu. Joy mu? İşte ben Joy topmuş, tamam. Neyse boş verin. Şöyle bir şey gördüm. Şu resmine bayıldım. Ne olduğuna bakacağız şimdi. Ben hemen açayım. Allah, açıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, açtım. İçi çok garip kokuyor lan. Böyle nasıl anlatayım size? Böyle hani, meyve kokuyor içi, meyve. İçinden böyle lollipoplar çıkıyor böyle. Bu var. Böyle mavi. Sarı. Bu limonluymuş. Bu üzümlü. Bir de bu çıktı. Bu neyli arkadaşlar? Kirazlı arkadaşlar bu. Bu kirazlı. Geri kalanı nedense hep mavi. Bir tane sarı var. Zombi Bey, kafanızı yamultmuş olabilirim. Ama bunu yapmak zorundayım. Şimdi ilk önce ben öncelikle bunları partlı partlı yapacağım. Her part başka bir şeker yiyeceğim. İlk olarak şu üzümlüden başlayacağım arkadaşlar. Üzümlü olan yiyeceğim. Ben açıp geleyim. Evet arkadaşlar. Üzümlü olanı açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoda ben ne kadar arkadaşlar dedim. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bak. Tadım testi. Arkadaşlar bu ne biçim tat? Gerçekten üzüm tadı geliyor ama kırmızı. Bu ne saçma bir şey bak. Üzüm mor. Paket mavi ama arkadaşlar bu kırmızı. Pembe de olabilir arkadaşlar. Bize şu çıktı. Bunlardan birisi mormuş arkadaşlar. Burada mor şey var. Yeşil sanırım şu. Şu yeşil. Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4, 5 tane aroma var. Burada 1, 1, 2, 3 aroma var. Arkadaşlar ben mi yanlış aldım? Bu yeni gelmiş.
Ha, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunun tarihi nerede? Tarih yok. Tamam, şurası tarihmiş. Evet, şurası tarih. Yeni üretilmiş lan. 24 Ekim ya da Kasım birisi işte. Arkadaşlar 24 Kasım'da mı ne üretilmiş herhalde? Herhalde benim tahminime göre. 9 bir şeyde iş almış. 2024 yazıyor. Üretim tarihi bu. Yalnız şunun görüntüsünü, bunu sırf görüntüde şu zombiden dolayı aldım bu arada. Normalde almazdım. Arkadaşlar sırf zombiden aldım. Bu arada tadı çok iyi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. 3 dakikalık video yapmışım anasını satayım. Neyse bir dakika birazdan şimdi 4 dakika oldu. 4 dakikalık video oldu bu. Kısa bir video oldu. Ama bunlardan birini daha denediğim zaman arkadaşlar kesinlikle uzun olacak. Hadi o zaman iyi günler.